Herkese merhaba Sayın Edremit Haber Ajansı izleyicileri. Bugün Ayvalık'tayız. Bakalım bugün vatandaşlara hangi soruları soracağız, hangi yanıtları alacağız? Ayvalık hizmetlerinden memnun musunuz? Ayvalık Belediyesi'nin hizmetlerinden.
Ben burada yazın oturuyorum ama yollarından hiç memnun değiliz.
Peki geçen senelere göre turizm nasıl sizce?
Vallahi daha hiçbir farkını göremedim.
Ayvalık'ta en beğendiğiniz yer neresi?
Şeytan sofrası cennet tepesi.
Peki Ayvalık Belediyesi'nden memnun musunuz?
Başkanımız gayet iyi çalışıyor. Zor imkanlarla e, zoru başarmaya çalışıyor.
Peki Balıkesir'deki 9 milletvekilinden 3 tanesinin adını biliyor musunuz?
Valla benim milletvekillerine işim olmadığı zaman e, olmadığı için Ahmet e, Akın'ı biliyorum. Bir de Mesut Başkan'ı biliyorum.
Peki geçen senelere göre turizm nasıl sizce?
Çok düşük. Ben de turizm işi yapıyorum. E, Ege Turla Bambi'nin sahibiyim. E, ama e, çok da düşük bir sezon yaşıyoruz. İnşallah daha iyi olur.
Ayvalık'ta en beğendiğiniz yer neresi?
En beğendiğim yer Cunda. E, Zaten Ayvalıkların genel olarak gittiği yer Cunda'dır. Ayvalık'tan memnunuz. Çok güzel. Özellikle Cunda sarımsaklı çok kalabalık oluyor. Ama geçen sene nazaran daha sakin bu sene.
Ayvalık Belediyesi'nden memnun musun? Yapılmasını istediğin bir şey var mı?
E, belediyemizden memnunum ama bu tek yön çok kötü oldu. Yani saçma oldu açıkçası.
Ki Balıkesir'deki 9 milletvekilinden 3 tanesinin adını biliyor musun? Hiç duydun mu?
Ben bilmiyorum. Siyasetle ilgilenmiyorum.
En beğendiğiniz yer neresi?
Eee, Cunda Adası.
Neyini seviyorsunuz daha çok?
Ya, evlerini, taş evleri, doğasını.
Peki Ayvalık Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Ben Ayvalıklı değilim. Buraya tatil için geldim. Yani genel olarak bir sorun görmüyorum.
Peki Balıkesir'deki 9 milletvekilinden 3 tanesinin adını biliyor musunuz? Hiç duydunuz mu birini?
Dediğim gibi burada yaşamadığım için bilmiyorum.
Geçen senelere göre bu sezon turist açısından nasıl bir gelişme oldu?
Çok boş, çok kalabalık değil. Onu fark ettim. Sanırım ekonomik krizle ilgili olduğunu düşünüyorum.
Ayvalık'ta en beğendiğiniz yer neresi?
Ayvalık'ta en beğendiğim yer Cunda Adası. Cunda Adası turizmin en gözde yerlerinden biri olduğu için hem de deniz kenarı kafa dinlemek için daha güzel oluyor.
Peki Ayvalık Belediyesi'nden memnun musun?
Ayvalık Belediyesi'nde memnun muyum? Yani şu e, tek yön muhabbeti bizim canımızı sıktı esnaf olarak.
Geçen senelere göre turizm sizce nasıl?
Çok düşük. Yani bu sene gerçekten vasatın da vasatı.
Balıkesir'deki 9 milletvekilinden 3 tanesinin adını biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Ayvalık Belediyesi'nden memnun musunuz peki?
Değilim, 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 değilim.
Neden?
Tek şerit yaptı. Ondan memnun değilim. Bak esnaflar kan ağlıyor. İnsanlar.
Peki geçen senelere göre turizm nasıl?
Bomboş. Bomboş. Her yer öyle ama sadece burası olarak değil her yer.
Peki Balıkesir'deki 9 milletvekilinden 3 tanesinin adını biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Ben İstanbul çocuğuyum. Yeni geldim. İlk defa geldim. Onun için hiçbir şey Balıkesir'in hiçbir şeyini bilmiyorum.